Evet canını yediğim, neredeyiz? iki bin yirmi dört yirmi beş falan diyor. Saçmalama. Neredeyiz? <laughs> Halk Tiyatrosu'nda. Şimdi sana bu videoda tiyatroyu anlatacağım. Tiyatronun ince detaylarını vereceğim ve arkasına halk edebiyatında anonim türleri gördük. Aşık türlerini gördük ve sanatçılarını gördük. Tekke tasavvuf türlerini gördük ve sanatçılarını gördük. Tiyatroyu da anlattıktan sonra iki bin, ikinci tablet önüme geldiyse bu ne demektir? iki bin yirmi yılından iki bin yirmi beşe kadar halk edebiyatında sorulan size soruları okuyacağım. Sizler de kitapçığı açıp takip edeceksiniz. Çıkmış soruları değerlendireceğiz. Bir sonraki videodaysa halk edebiyatında benim soru bankamdan ne yapacağız? Sorular çözeceğiz. Karma. Hadi gel başlayalım. Şimdi halk tiyatrosu dediğimiz şeyde önce Karagöz oyunu karşımıza çıkıyor. Bu arada e, elli sekizinci sayfayı açın ders notunuzdan. Tamam bebişko? Şimdi deriden ya da mukavvadan kesilen, boyanmış tasvir adı verilen bir beyaz perde üzerine ışık vererek e, ne yapar? Onların hareket ettirilmesine Karagöz yani gölge oyunu da denir. Buradaki genel özellikler. Şimdi oyunda Karagöz cahilliği, halkı, Hacivat ise mürekkep yalamış aydın tipini temsil eder. Hacivat bencildir, her kalıba girer, arabulucudur, kurnazdır, tilkidir ama Karagöz şaka, alay ve mizah sever. Bunu da yanlış anladığı sözlerle yapar. Karagöz Türk tiyatrosu oyunudur. Hazır metin yoktur ve en önemli özelliği ise doğaçlama olarak söylenir. Usta çırak geleneğiyle kuşaktan kuşağa aktarılmıştır. Peki hocam anladım da bu Karagöz'ün bir de bölümleri ve isimleri var. Nedir o? Karagözcüye ayrıca hayali, hayalbaz ya da şahbaz da denir. Karagöz'ü oynatan kişidir. Çırak hayal ustasının yardımcısıdır. Yardak oyundaki şarkıları, türküleri okuyan ve tef çalan kişidir. Sandıkkar ise hayal sandığını hazırlayan, korumakla görevli olan kişidir. Hey, hocam ayrıca şurada detayları da verdim. Ders notunda var. Düş oraya. Peki Karagöz kaç bölümden oluşur? dört. Birincisi giriş yani mukaddime bölümü. Önce perdeye Hacivat gelir. Bir semayı okur ve Karagöz'ü davet eder. Karagöz de daveti kabul edip içeri gelir ve Hacivat'la atışmaya başlarlar. Sonra söyleşi ve atışma yani muhavere bölümü. Bu bölümde de Karagöz'le Hacivat birbirine bilmeceler sorarlar. Başından geçen olayları ve gördükleri düşleri gerçekmiş gibi birbirlerine anlatmaya başlarlar.
Alayı böyle alevlenir olaylar. Sonra fasıl yani oyun bölümü gelir. Karagöz oyunlarının ana bölümü de fasıl bölümüdür. Asıl konunun işlendiği bölümdür. Oyunun konusuna göre diğer karakterlerin de oyuna girdiği bölümdür. Ve bitiş bölümü de çok kısadır. Konu biter, olaylar çözülür. Ve Karagöz oyununun tiplemeleri. Acem zengindir. Arnavut bahçıvandır. Ayvaz Ermeni tipi. Bebe Ruhi cüce. Bekri Mustafa ayyaş. Çelebi genç züppe bir miras yediği. Ermeni genelde kuyumcudur. Sarraftan aklına gelsin. Efe zorbadır. Frank ya da Rum, doktor, terzi, tüccar, esnaftır. Kastamonlu, Bolulu genelde aşçıdır zaten. Oral ünlü. Kayserili bastırmacı. Laz ayakçı, kalaycı deriz. Rumelli pehlivan. Tuzsuz Deli Bekir sarhoş. Tiryaki laf ebesi. Yahudi tüccar. Zenne de kadınlara genel verilen isimdir. Peki Aker hocam, bu arada küçük bir anekdot, aslında böyle bir hikaye tarzı bir şey okuyacağım size. Bir rivayete göre Hacivat'la e, Karagöz Orhan Gazi Devleti'nde Bursa'da yaşamış cami inşaatına inşaatta çalışan iki işçi. Hatta filmi de yapıldı ya, Beyazıt Öztürk'te Haluk Bilginer oynadı. Kendileri çalışmadıkları gibi diğer işçileri de meşgul edip çalışmalarını engellerler. Orhan Gazi'nin cami zamanında bitmezse kelleni alırım dediği cami mimarı, caminin zamanında bitmemesine bahane olarak bu ikiliyi şikayet eder ve bu ikili başları kesilerek idam edilir. Karagöz ve Hacivat'ı çok sevenler de ölümlerine çok üzülen Şeyh Küşteri ölümlerinin ardından kuklalarını yaparak perde arkasına oynatmaya başlar. Bu sayede Karagöz ve Hacivat tanınır. Bilginiz olsun. E, filmin de e, burada e, Seçil buraya da koyalım. Hacivat'la Karagöz'ü de buraya böyle bir film olarak bıraktım. Hani bir izleyin. Gerçekliğe çok uygun veya değil ama en azından Orhan Gazi döneminde, Selçuklular döneminde e, anlatan, e, hani o dönemi anlatan aslında güzel bir film ve cami inşaatı Bursa'da yine orada da geçiyor. Bilginiz olsun. Orta oyunu da yine doğaçlama oynanır. Tuluat yoluyla deriz. Pişekar ve Kavuklu. Burada bölümleri aynı Karagöz gibi kardeşlerim. Burada oyunun oynandığı yere meydan denir veya palanga adı verilir. Dekor yeni dünya denilen beşsiz bir paravan, dükkan denilen kafesten oluşur. Ve burada orta oyunda kadın, kadın rolünü de erkekler oynar. Buna zenne denir. Bu arada şunu da söyleyeyim size. Kavuklu Karagöz'deki aynı. Karagöz kavukluyu, Pişekar Hacivat'a karşılık gelmektedir. O zaman kavuklu Karagöz gibi halkı, Pişekar da Hacivat gibi aydın kesimi ele almaktadır. Ve gelelim buraya gölge oyunundaki, ha burada da vermişim. Hacivat'ın karşılığı Pişekar, Kavuklu Karagöz'e benzer. Bu arada orta oyunu geleneğinin devam ettirenlerimiz Kel Hasan Efendi kovuğunu alır, Dümbüllü'ye verir. Dümbüllü Münir Özkul'a, Ferhan Şensoy, Rasim Öztekin, şu an Kavuk, baştaki Kavuk Şevket Çoruh'tadır. Bilginiz olsun. Peki Meddah. Meddah tek kişilik tiyatrodur aslında. Yani Meddahlık bugünkü ee, neydi onun adı? Stand-up. Canlandırma ve benzetme ögelerinden yararlanarak öykü anlatma. Şive taklitlerine dayanır. Tek kişiliktir. Doğaçlama oynanır. Ha, bugünkü stand-up. Ne yapar? Sandalyeden boynuna doladığı mendili elinde tuttuğu sopasıyla oyunu oynar. Kıssadan hisse vermektir. Geldim köy seyirlik oyunları. Burada ee, aslında köylü tiyatrosu diyebiliriz. Düğünlerde, bayramlarda, yılın belli bölgelerinde köylülerimizin oynadığı törensel içerikli oyunlardır. Basit dekorlar kullanılır diyebiliriz. Bu arada Karagöz'de orta oyun özellikleri. Olayların akışı başlıca iki kişi üzerinden. Pişekar Kavuklu, Karagöz Hacivat. Osmanlı Devleti sınırları içi yaşayan şiveler taklit edilir. Diyaloglar doğaçlamadır. Her iki oyunda bölümleri mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiştir. Bilginiz olsun. Peki Aker Hocam, modern tiyatroyla geleneksel tiyatronun, modern tiyatro yazılıdır, geleneksel tiyatro doğaçlamadır. Modern tiyatroda prova var, gelenekselde yoktur. Modern tiyatroda kişiler vardır, gelenekselde tipler vardır. Modern tiyatroda dekor sağlamdır ama gelenekselde basittir. Bu da farklarını söyleyebiliriz. Şimdi hocam bunları verdikten sonra şimdi beni alıyorsun, tam ekrana veriyorsun. Şimdi kardeşlerim gelelim halk edebiyatında hemen bir tablet değişikliği. Halk edebiyatında karşımıza en fazla hangi sorular gelmiş? Şimdi iki bin yirmi yılının hemen alıyorum on ikinci sorusunu açın. Bu dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki, bakın şöyle kalem değişikliği de yapalım. Aldım.
Şimdi buraya baktığımız zaman kardeşlerim, edepli ol can isen, hakkı bil insan isen, müştakü sultan isen, var edep öğren edep. Şimdi en son Mısra'da söylüyor. Edep öğren. Şimdi edebi öğretmek var, doğru mu? Hakkı bilmek de var. E, o zaman biz buna ne diyeceğiz? Nutuk. Neden? Çünkü nutuk yeni gelen nedir? Dervişlere tarikatı öğretme, hakkı öğretme, edebi öğretme, yol göstermedir. O yüzden cevabımız nutuk olacaktı. iki bin yirmi bir yılı Karagöz'le başlayan bir sorumuz var. Hangisi bilgi yanlışı vardır? Bakın halk edebiyatında tiyatroyu sormuş bu sefer iki bin yirmi birde. Karagöz ve orta oyunu geleneksel Türk tiyatrosunun belli başlı türlerindendir. Doğru. Numaralanmış cümlelerin hangisi yanlıştır diye sordu. Bunlar önceden yazılmış ve ezberlenmiş metinlere dayanmak, dayanmaktan ziyade gösteriyi ön plana alır. Aynen öyle. Burada önceden yazılan çizilen bir şey yoktur. Doğaçlamadır. Sadece gösteriyi ön plana alırlar. Doğru. Orta oyunda asıl konunun işlendiği bölüm fasıl adı verilirken Karadeniz'de bu bölümün adı muharebedir. Yanlış. Kardeşlerim, burada hemen bilgilerimizi tazeleyelim. Karagöz oyununun dört bölümü vardı. Asıl konunun geliştiği bölüme fasıl denir. Orta oyunun asıl konunun işlendiği bölüme fasıl. Karagöz'de bu, alimi, bu bölüme muhavere. Hayır. Karagöz'de orta oyunun ortak özelliği zaten bölümlerin aynı olmasıydı. Bu yine fasıl olacak. Muharebe bölümü ise Hacivat'la Karagöz'ün birbirlerine maceralarını sorması. Yani atıştığı bölümdür. Asıl konunun işlendiği bölüm Karagöz'de de yine fasıldır. Bilginiz olsun. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Geldim. İşte iki bin yirmi iki on bir numaralı soru. Kardeşler iki bin yirmi ikide bakın yine orta oyundan gelmiş, tiyatrodan gelmiş soru. Zurnacı ile Pişekar'ın konuşması. Diyor ki içerik özellikleri dikkate alındığında bu parça orta oyunun hangi bölümüdür? Zurnacı Pişekar havasına çalar. Pişekar meydana gelip iki elle seyirciye selamladıktan sonra zurnacıya şöyle konuşur. Amma benim pehlivanım. Buyur benim pehlivanım. Nedir hesabın? Borcu sıkıyor kasabın. Şimdi karşılıklı bir konuşma bölümü var. Peki bu karşılıklı konuşma bölümünde şimdi şuradan alabilirsin. Şuradan alabilirsin.
Pişekar meydana gelir. Bir giriş var. O zaman cevabımız Edirne. Bu bir giriş bölümüdür. Anlaştık mı? Çünkü ortaya gelinir ve karşılıklı atışma başlar. iki bin yirmi üç on bir numaralı soru. Hangisi getirilirse cinaslı mani oluşur? Cinaslı mani ne? Kelimenin, kelimenin birden çok anlama gelmesi ama farklı anlamlara gelmesiydi. Hmm. iki bin yirmi üç on bir numara. Ne bende kaldı sevda, ne sen eski o yarsın. O yarsın şirine Ferhat isen, varır dağı oyarsın. Şimdi o yarsın şirine Ferhat isen, yar sevgili anlamına geldi. Varır dağı oyarsın, oymak eylem anlamına geldi. E cinasta bir kelimenin farklı anlamlara gelmesi değil miydi zaten? E, o yüzden cevabımız ne olacak? Tabii ki de Adana. Ve on iki numaralı soru. Biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında aşağıdakilerin hangisi bir varsağıdan alınmış olduğu söylenebilir? Varsağıda bire hey hey gibi seslenmeler vardı. Bir de varsak boyun özeldi. A'da yok, B'de yok, D'de yok, E'de yok. Ama C'de yürü bire yalan dünya diyor bir seslenme var. Cevap Ceyhan, aynı videoda anlattığımız gibi. iki bin yirmi dört geldiğimiz zaman iki bin yirmi dördü şöyle bir açayım sizlere. Şuradan bana bir dakikacık verin. iki bin yirmi dört A Y T kitapçığını açıyorum. Sizler de açın. Soru sekiz. Gelsin bakalım. Evet. Şimdi diyor ki bu dörtlükle ilgili hangisi söylenemez? Hece ölçüsü yazılmış. Dolandım el gibi bir gönül gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. E tamam. Bir daha sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir hece ölçüsü. Doğru. A, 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 B düz uyak. Ahenk unsuru redifle sağlanmış. Gönül gibi, gül gibi, çöl gibi, gibiler redif. Düz uyak zaten var. Yalın bir anlatım var. Semai olamaz. Bir önceki videoda dedim ki semai sekizdir. Bu on birli. Cevap Edirne tık. Yine iki bin yirmi dört on numaralı sorudayız.
Halk şiirinde sıkça işlenen felekten şikayet temasında genellikle felek kişileştirilir ve aşığın başına gelen dertlerin sebebi kabul edilir. Hangisine bu üç açıklama uygun bir örnek değildir? Neler geldi girdi benim düşüme, felek bu dertleri taktı peşime. Felek peşine dert takmaz, kişileştirme var. Felek senden kime feryat edeyim? Felekle konuşamazsın, yine bir kişileştirme var. Teşhis sanatı. Bak şu kaşa, bak şu göze, ciğer kebap oldu köze, yakasız gömlekler bize, felek biçer demedim mi? Felek sana gömlek biçmez ya da bir şey yapmaz. Yine teşhis kişileştirme var. Bana yüklediğin çela, çile reva mı? Bekledim vermedin gün devamı. Sımsıcacık olan mutlu yuvamı buz etmeye gerek var mı ah felek? Felek bunları yapmaz, yine kişileştirme var. E cevabımız Edirne oluyor. iki bin yirmi dört on iki numara. Parçada sözlenen masalın bölümü. Masallarda okuyucunun dinleyicinin ilgisini çekmek amacıyla tekerleme ve kafiyeli kalıp sözlerin oluştuğu bölümdür. E o zaman bu bölüme ben ne diyorum? Döşeme. Ve iki bin yirmi beş. Bir açıyorum kardeşler. Son yıl başımıza neler gelmiş bir de ona bakalım. A Y T Edebiyat soruları. Açtınız. dokuz numaralı soruyu açın iki bin yirmi beş. Bu dörtlüyle ilgili hangisi söylenemez? Şu karşıki dağda yanar bir ışık, aldırmış sevdiğin ağlar bir aşık. Bir ceren bakışı zülfü dolaşık, sende bir gümanım var çiçek dağı. Sevgiliden ayrı düşme durumu anlatılmış. Aynen. Şu karşıki dağda yanar bir ışık. Ayrı düştüm karşıki dağda ve sevdiğim bir uzaklık var. Pişmanlık göremedim. Zengin kafiye, ışık, aşık. Ş, I, K. Üç harf benzerliği var. Dolaşık, aşık, ışık. Zengin kafiye. Koşma mı? on bir hece ölçüsü var mı bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir hece ölçüsü var. E, aşk da var. Koşma. Sevgili ile Ceren arasında benzerlik kurulmuş. Aynen. Bir ceren bakışta zülfü dolaşık. Ceren bakışta, bakışları bakımından sevgili Ceren'e benzetiliyor. Pişmanlık yok. Cevap Bursa. E, on iki numaraya bakalım dostlarım. Geleneksel Türk türlerinden Karagöz ile ilgili hangisi yanlıştır? Bak güzel soru. Kişi kadrosu belli bir özelliği ön plana çıkarılmış tiplerden oluşur. Karagöz, Hacivat, Tuzsuz Deli Bekir, Rumelili, doğru. Oyunda tef çalıp şarkı söyleyen, tasvirleri hayaliye veren bir yardımcı bulunur. Aynen. Bu zaten vardı, söylemiştik. Daha çaldığı tefin adını bile söyledik.
Güldürü unsuru genellikle yöresel konuşmalar ve yanlış anlamalar. Aynen bunu en çok yapan da Karagöz'dü. Yanlış anlamalar ve şive taklitleri vardı. Gündelik hayatın aksayan yönlerini ele alan konulara da yer verilir. Aynen bir eleştiri de vardı. Hayali oyunun bölümlerinin sırasını değiştirerek özgünlüğünü ortaya koyar. Yanlış. Oyunun bölümlerinin sırasını değiştirerek özgünlüğünü ortaya koymaz. Hayali sadece Karagöz'ü oynatan kişidir. Hayalbaz, şahbaz olarak da bilinir. Oyunun dört bölümü vardır ve bu dört bölümü asla değiştiremezsiniz. Orta oyunuyla aynıdır. on ikinci pardon iki bin yirmi beş on üç numara. İnanış odur ki bahçesine ekmek pişiren bir kadın perişan bir ihtiyar kılığındaki Hızır'ın kendisinden ekmek istemesi üzerine onu kovar. Hızır imtihanı kaybeden ve cimriliğini ortaya koyan kadına ekmek yaptığın tahta yatağın, hamur yoğurduğun tekne yorganın olsun. Kıyamete kadar bunları taşıyasın, doymak bilmeyesin der. Bunun üzerine kadın kaplumbağaya dönüşür. Kaplumbağanın ne kadar yerse yesin doymayışında nedeni bu olarak anlatılır. O zaman burada masal olamaz. Olağanüstü değil, yaşanabilir. Destan olamaz, halkın tamamını ilgilendiren bir şey yok. Fabıl olamaz, hayvanlar konuşmuyor. Efsane olabilir mi? Evet. Niye? Bir milletin bir bölümünü ilgilendiren, bir bölümünden alıp yaşadığına rivayet eden bir kahraman var. O yüzden efsane diyeceğiz. Cevabımız Denizli olacak. İşte bunlar halk edebiyatının çıkmış sınav sorularıydı. Kardeşlerim, şimdi bir sonraki videoda halk edebiyatından soru çözümü yapacağız. Sizlerden ricam, gelin beraber halk edebiyatından şöyle güzel on beş tane kitabımdan çektiğim sorularla soru çözelim. Seviyorum sizi.